Oyunbros'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bu bir çekiliş duyuru videosu olacak. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde beş bin aboneyi geçtik. Hepinize bundan dolayı çok büyük teşekkür ediyorum. Attığım videoları beğenerek, yorum atarak ve arkadaşlarınızla paylaşarak bana büyük destekte bulunuyorsunuz. Bunun için yeniden hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi şimdiye kadar yaptığım çoğu çekilişte hani yirmi liralık R P'ler, on liralık R P'ler, League of Legends defteri, yaptığım hiçbir çekilişte sizi yormadım. Yalnızca videonun altına nickinizi yorum atmanız yeterli olduğunu söyledim. Hatta abone olmanıza bile gerek yoktu. Bu çekilişlerde, şu anki çekilişte, yani bu yapacağım çekilişte e, toplamda bir otuz kırk saniyenizi alacak bir iki işlem e, yapmanızı isteyeceğim sizden katılmak için. Ondan önce neyin çekilişini yaptığımı söyleyeyim. Şurada görebileceğiniz üzere bir adet League of Legends tişörtü ve bir adet League of Legends defteri ve dört yüz R P. Bu birinciye tişört, ikinciye defter, üçüncüye de R P ödülü olacak şekilde üç kazananlı bir büyük çekilişimiz olacak. Bu çekilişte kimse bana sponsor değil. Ee, hani tamamen kendi cebimden, kendi çabalarımla yaptığım bir çekiliş olacak bu. Bundan önceki yaptığım bütün çekilişler gibi. Çekilişe katılmanız için yapmanızı istediğim şeyleri e, şimdi sayayım. Yanda da göreceksiniz. <clears throat> Facebook'ta Oyunbros sayfamızda, aşağıda açıklamada linki olacak. Facebook sayfamızda bir resim paylaşacağım ben çekiliş için. Bu resmi beğenip paylaşıp yoruma iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz.
Ayrıca Facebook sayfasını beğeneceksiniz.
Burada da bu videonun altına da adınızı, soyadınızı ve katıldım şeklinde yorum atmanızı isteyeceğim. Zaten resmin üzerinde de detaylar olacak. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler. Toplamda bu işlemleri yapmak ne kadar sürer? otuz kırk saniye falan. Hani benim şimdiye kadar altı aydan fazla oldu herhalde. Bütün emeklerim mi emeklerime biraz destek olmuş olursunuz. Ayrıca mis gibi de çekiliş. Tişört, defter ve R P. Bu arada tişört small beden, e, haberiniz olsun. Hani Sıfır bu arada, kullanılmamış. Zaten small bedeni giyemeyeceğimi anlamışsınızdır. Çok da zor olmaz. Ee, bu kadar. Yeniden hepinize çok teşekkür ediyorum, ee, büyük destekleriniz için. İnşallah ileride kendimize daha büyük yerlerde bir yer kapacağız. Ee, yeniden çok teşekkür ediyorum. Haydin güle güle. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bol şans.